Hiç kendinizi bir rüyanın içinde hissettiğiniz oldu mu? Gerçekliğin ne olduğunu sorguladığınız, kendi zihninizin labirentlerinde kaybolduğunuz anlar. İşte felsefi filmler de bize bunu yaşatıyor. Bizi derin düşüncelere sürükleyen, dünyaya farklı bir perspektiften bakmamızı sağlayan filmler. Varoluşumuzu, özgür irademizi, gerçekliği, aşkı, kimliğimizi, kısacası hayatın anlamını sorgulamamıza yol açan filmler. Bu videoda işte tam da bu soruların peşine düşen, hayatınızı derinden etkileyebilecek 10 felsefi filmi keşfedeceğiz. Ya gerçek sandığınız dünya sadece bir simülasyondan ibaretse? Zihninizin labirentlerinde dolaşmaya, gerçekliği sorgulamaya hazır olun. Sistemin bir dişlisi mi olmak istersin, yoksa kendi gerçekliğini mi yaratmak? Yaşamınızdaki her anınızın izlendiğini fark etseniz ne hissederdiniz? Şövalyenin ölümle yüzleşmesi, insanlığın en eski sorularını soruyor. Aşkın acısını silmek mi, yoksa hatırlayıp ders çıkarmak mı? Chapter 7. Evrenin gizemleri, yapay zeka ve insanlığın geleceği, uzay, yapay zeka, evrim, monolit, bilinç. Teknolojiyle olan ilişkimiz, aşkı ve yalnızlığı nasıl etkiliyor? Yapay zeka, aşk, yalnızlık, iletişim ve teknoloji gibi kavramlar günümüzde sıkça tartışılan konular arasında yer alıyor. Ölüm bir son mu, yoksa yeni bir başlangıç mı? Ölüm, yeniden doğuş, aşk, zaman ve evren gibi temalar insanlık tarihi boyunca merak edilen ve sorgulanan konular olmuştur. Rüyalar ve gerçeklik arasında bir yolculuk, varoluşu sorgulamak. Rüya, gerçeklik, varoluş, bilinç ve özgür irade gibi kavramlar insan zihninin derinliklerinde keşfedilmeyi bekliyor. Gördüğünüz gibi her biri kendi alanında birer başyapıt olan bu filmler sadece birer eğlence aracı değil, aynı zamanda bizi derinden etkileyen, sorgulamamıza ve kendimize yeni cevaplar bulmamıza yardımcı olan felsefi yolculuklar sunuyor. Hayatı daha derinlemesine anlamamızı sağlayan, kendimizi, ilişkilerimizi, dünyayı ve evreni sorgulamamız için bize ilham veren bu filmler, izleyen herkeste farklı etkiler bırakıyor. Peki, siz hangi felsefi filmi en çok sevdiniz? Yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Sonuç olarak felsefi filmler, izleyiciyi kendi varoluşu, özgür iradesi, aşkı, kimliği ve evrensel anlamlar üzerine düşünmeye zorlar. Bu filmler hayatı daha derinlemesine anlamanızı sağlar ve farkındalık yaratır. Eğer siz de bu soruların yanıtlarını arıyorsanız bu 10 filmi mutlaka izlemelisiniz. Yorumlarda izlediğiniz felsefi filmlerden hangisini en çok beğendiniz?